Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. Zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız yedi ve katları olarak dilediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi, on dört, yirmi bir zincir çektik. üç tane model için en son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. dokuzuncu zincirimin üzerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı noktaya, yani zincirimizin aynı noktasına üç tane ikili trabzan. üç zincirimizle beraber dört tane trabzan oluştu. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime üç tane zincir atladım. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Aynı sık iğneyi yaptığım zincir boşluğuna üç tane daha ikili trabzan çalışıyoruz. Tekrar alt sıradan sayıyorum. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sık iğne yaptığım aynı zincir boşluğuna üç tane daha ikili trabzan çalışıyorum. Ve burada üç tane zincir atlıyoruz. En son zincirimize de bir tane sık iğne çalıştım ve modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırasına hemen geçelim. Şu ipimizi önce keselim arkadaşlar.
Evet. Şimdi modelin ikinci sırasında ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. altı tane zincir çektikten sonra tığımı sarmıyorum. Burada birinci trabzanın belinden doluyorum ve burada bir tane sık iğne. Hemen ikinci trabzanımın belinden doluyorum. Bir sık iğne. Diğer trabzanımın da belinden doluyorum. Bir sık iğne. üç tane zincir. Bakın buradaki üç tane zincir boşluğuma üç tane ikili trabzan bu şekilde. Şimdi buradaki beş zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu diğer üç tane trabzanımın birincisinin belinden doluyorum. Bir sık iğne. Diğerine ikinci sık iğne. Diğerine üçüncü sık iğne. üç tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma tekrar üç tane ikili trabzan çalışıyorum. beş zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Buradaki üç tane trabzanımın hemen birincisinin belinden doluyorum. Bir sık iğne. İkinci trabzanımın belinden doluyorum. Bir sık iğne. Üçüncü trabzanımın da belinden doladım. Bir sık iğne. üç tane zincir tığımı sardım. üç zincir boşluğuma üç tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bakın burada sekiz tane zincirimiz vardı. Hemen boşluğuna şu şekilde bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamladık. Arkadaşlar bu modelimiz tek sıradan oluşmakta. Her sırada aynı işlemi uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Birinci trabzanımın belinden doladım. Bir sık iğne. Hemen diğerine ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Buradaki trabzanlarımızın belinden dolayarak sık iğne çalışıyoruz. üç tane zincir, buradaki üç zincir boşluğuma da üç tane trabzan çalışıyoruz. iki ve üç. Burada beş zincir boşluğumuz var. Hemen şu köşesine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Birinci trabzanıma bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Sık iğnelerimizi trabzanın belinden doluyoruz. üç tane zincir, tığımı sardım. üç zincir boşluğuma da üç tane ikili trabzan. beş zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, trabzanın belinden doluyorum. Bir sık iğne. İkinci trabzanıma da aynı işlemi uyguluyorum. Üçüncü trabzanıma da aynı şekilde belinden doluyoruz ve sık iğne. üç tane zincir, buradaki üç zincir boşluğuma tekrar üç tane ikili trabzan. Buradaki zincir boşluğuma hemen geçiyorum ve bir sık iğne. Bakın arkadaşlar, üç sıra çalıştık. Modelimizi üç sıra tamamladık. üç sırada hep aynı işlemi yapıyoruz. Yani tek sıradan oluşan çok kolay ve çok şık bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bakın yine aynı işlemi çalışıyorum. Birinci trabzanın belinden doladım. Bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. bir, iki, üç tane zincir, üç zincir boşluğuma üç tane trabzan. Buradaki beş zincir boşluğumun hemen şu dibine çalışıyorum bir sık iğne. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci trabzanın belinden doladım, bir sık iğne. İkinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. üç tane zincir, üç zincir boşluğuma tekrar üç tane trabzan. beş zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Birinci trabzanımın belinden doluyorum, bir sık iğne. İkinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. üç tane zincir, üç zincir boşluğuma da üç tane ikili trabzan. Bakın buradaki zincir boşluğuma da bir tane sık iğne.
Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlarım modelimiz tek sıradan oluşmakta. Her sırada aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın bu şekilde bu modelin şöyle bir güzel tarafı var. Çift taraflı kullanabileceğiniz kabartıları olan çok güzel bir model ve çok çabuk ilerleyen zarif bir model arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü sizler de gördüğünüz gibi her sırada aynı işlemi uyguluyorum. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali bu şekilde. Büyüdükçe kendini gösteren şık bir model, kolay bir model. Evet, yakından da şu şekilde göstermek istiyorum. Modelimiz gerçekten çok güzel ve ben çok beğendim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olur. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.